Tüm obezite cerrahisi yöntemlerini laparoskopik olarak gerçekleştiriyoruz. Yani karın açılmadan en büyüğü bir santimetre, diğerleri yarımşar santimetre olan toplam dört tane küçük delikten trokar dediğimiz cihazlarla girerek kapalı olarak gerçekleştiriyoruz. Bu bize ne sağlıyor? Hastanın ameliyat sonrası çok erken dönemde toparlanmasını, ağrı ve diğer şikayetlerinde çok az olmasını sağlıyor. Yine aynı şekilde işe dönme süresinin de çok kısa olmasını sağlıyor. Şöyle örnek verebilirim ki bizim e, en büyük ameliyatlarımızdan olan gastrik bypass ameliyatından sonra bile taburcu olma süresi yaklaşık üç gündür. Şehir dışından veya e, yurt dışından gelmiyorsa hasta üçüncü gününde taburcu olup evine dönebilir. Hastanın çalışmaya dönmesi tamamen hastanın ağrı eşiğiyle e, ve çalıştığı işin ağırlığıyla ilişkilidir. Örneğin masa başı bir iş yapan, yöneticilik yapan veya bir büro işi yapan hastalarımız ortalama beşinci altıncı gün gibi rahatlıkla işlerinin başına dönebilmektedir. Tabii ekstrem örnekler de vardır. dördüncü beşinci günü tanker süren hastamız da var. Kendi aracını kullanabilen hastalarımız üçüncü dördüncü günden itibaren var. Hastane çıkışında kendi aracıyla evine dönen hastalarımız var. Bu tamamen kişiye özel ama yaklaşık olarak bir haftalık bir süre içerisinde işinize dönmeniz mümkündür.